Bilir misin hancı bugüne kadar? Hanından kaç yolcu çıktı bu yola? Sıladan gurbete giden yolcular kaç damla gözyaşı döktü bu yola? Getirmeden bu yolların sonunu, kaç yolcu durak yaptı hanını? Kaç yolcu bu yolda verdi canını? Ecel kaç yolcuyu çekti bu yola? Akar bir oluktan beş dağın karı, demişler adına hasret pınarı. Şu mezarı gölgeleyen çınarı, kimin için kimler dikti bu yola? Kaç aşık bu yolda zaman eritti, kaç yorgun hanında terin kuruttu. Bu taşlı yol kaç çarığı çürüttü, kaç topun kanı aktı bu yola. Yollar kıvrım kıvrım, dağlar sıralı, düşünürüm yollar beni yoralı. Kaç ceylan iniyor böğrü yaralı, her gecenin seher vakti bu yola. Ben bilmedim, gitti, ne olur sen söyle. Bu yollar kararsız uzar mı böyle? Yar için çekip karşıki köyde, hangi göz kaç sene baktı bu yola?